Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm kamera arkası set görüntülerinden yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Heyecanla izlediğimiz dizimizin yeni bölüm kamera arkası set görüntülerinden en muhteşem paylaşımlarından yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntüleri, yepyeni kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.